Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bana destek olduğunuz için, abone olup tüm videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Burada büyük bir emek var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. İki tane küçük çocuğum var ve sizin gibi bir hayatım var. Artı olarak böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Sizlerin yararına katkı sağlamak amaçlı. Bir şeylerin hayatınızda düzene sokulması için, cilde ne iyi gelir, hastalıkları ne tedavi eder, bitkisel yönden tedavi, haplara karşı olduğum evet doğrudur. Burada bitkisel Allah'ın yarattığı bütün her şeyde şifa vardır ve o şifayı bitkilerden yana kullanmanızı önererek böyle bir sayfa oluşturdum. Böyle bir YouTube sayfası açtım. İnşallah katkım oluyordur. Sizlere yardımcı olduğumda inanın çok mutlu oluyorum. Yorumlara kullananlar, işte kullandım, şu için kullandım, buna iyi geldi, şu kadar süredir kullanıyorum, çok mutlu, çok memnunum diye bu şekilde kullandığınızı dile getiriyor olursanız ve size çok yararlı olduğunu, yaradığını düşündürürseniz bana gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Her şey sizler için, tabii evlatlarımız için. Onları haplardan uzak tutmak adına diyorum. Ve abone olmayı tekrar hatırlatayım. Abone olmayı, videonun tamamını izlemeyi, bana destek sağlamayı unutmayın. Ve ozon yayına geçelim artık diyorum. 100 yılı aşkın süredir cilt sorunlarına çözüm olan mucize ozon yağı. <clears throat> Daha önce ozon yağının adını duymuş, ne olduğunu merak etmiş olanlar, görünce dayanamayıp almış ama ne yapacağını hala tam olarak bilemeyenler ya da bugüne dek adını bile hiç duymamış olanlar, kısacası yağlara meraklı, haplar etki etmiyor ya da yan etki ediyor deyip de ben bitkisel yönden bir şifa arıyorum diyenleri böyle alalım. Ozon yağı nedir, ne değildir, faydaları nelerdir, nasıl kullanılır gibi merak edilen tüm sorulara birlikte cevap buluyor. Onun tüm yönleriyle tanıdıktan sonra kullanıp kullanamayacağımıza karar veriyoruz. Cilt bakımı, saç sağlığı açısından etkileri dilden dile dolaşan ozon yağı karşınıza. İşin içinde zeytinyağı da var. Evet, ozon yağı nedir? Dünyaca ünlü mucit ve fizikçi Nikola Tesla tarafından bulunduğu söylenen ozon yağı aslında 1900'lü yılların başında o dönem oldukça yaygın olan tüberküloz hastalarının tedavisinde kullanılıyormuş. Faydalarıyla ün salması da onun farklı rahatsızlıklar için denenmesine neden olmuş. Özellikle cilt sağlığı üzerinde olumlu etkiler yarattığı görülünce de o zamanlardan bu yana çok sık kullanılır hale gelmiş. Bu yağın nelerden oluştuğuna gelirsek, ozon aslında ilkokuldan bu yana bildiğimiz gibi bir gaz. Bu yağın adını bu gazdan alıyor olmasının nedeni de ozon yağının saf zeytinyağının üzerine eklenmesiyle elde ediliyor olması.
Tabi genel olarak zeytinyağı olarak bilinse de susam yağı, buğday yağı gibi diğer birçok doğal yağın içine eklenerek hazırlananları olduğunu da söylemeden geçmemeliyim. Ozon yağı genel olarak jelimsi bir yapıya karşımıza çıksa da hazırlanış aşamalarındaki olası değişiklikler nedeniyle daha sıvıya yakın bir kıvamda da olabiliyor. Ozon ilaveli zeytinyağı, ozonlaşmış yağ gibi farklı isimlerde anılan bu yağ güçlü antioksidan özellikler göstermesiyle biliniyor. Bu özelliği sayesinde cilt sağlığı başta olmak üzere birçok rahatsızlıklara ve soruna iyi geliyor. Nasıl mı? Hemen anlatalım. Ozon yağı ne işe yarar diyenlere ozon yağının faydaları. Ozon yağı antioksidan özellikleri sayesinde sivilce, akne gibi sorunlarla baş etmemize yardımcı oluyor. Cildin derinlemesine temizlenmesini sağlayarak gözeneklerin tıkanmasının önüne geçiyor. Egzama gibi cilt rahatsızlıklarının daha hızlı bir şekilde iyileşmesine destek oluyor. Düzenli kullanımında selülitlerin görünümünü azaltıyor. Yani selülitlerin oluşmasını önlüyor. Kırışıkların oluşumunu geciktiriyor. Yaşlanma karşıtı bir etki yaratıyor. Ciltte çeşitli sebeplerle oluşan kızarıklıkların ve şişliklerin iyileşmesine yardımcı oluyor. İltihaplanmaların daha hızlı bir şekilde iyileşmesine destek oluyor. Güneş yanıkları başta olmak üzere birçok yanığın daha hızlı iyileşmesine olanak sağlıyor. Ağız ve çevresinde oluşan aft, uçuk gibi sorunların da daha hızlı geçmesine olumlu etkileri olduğu biliniyor. Aynı zamanda nemlendirici bir etki oluşturuyor. Özellikle kuru ciltli olanlara bu konuda büyük desteği oluyor. Bu nemlendirici özelliği sayesinde dudaklarda oluşan çatlakların da azalmasını sağlıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor, hücrelerin canlanmasını sağlıyor. Bu etkileri sayesinde cildin ışıl ışıl ve sağlıklı gözükmesini sağlıyor. Saçta yaşanan en büyük sıkıntılardan olan kepeğin önüne geçiyor. Saçların sağlıkla parlamasına ve uzamasına yardımcı oluyor. Tırnak mantarlarının iyileşmesine destek olduğu da söyleniyor. Ozon yağı nerelerde bulunur, nasıl kullanılır? Ozon yağının kullanımı. Ozon yağını aktarlardan, eczanelerden ya da doğal ürünler satan online alışveriş sitelerinden temin edebilirsiniz. Ancak aldığınız yerin güvenilir bir yer olduğundan emin olmalısınız. Çünkü ozon yağı diğer birçok yağa göre daha değerli bir yağ olduğu için sahteleriyle karşılaşmanız mümkün. Aman diyelim. Ozon yağının kullanımına gelirsek. Kendisi harici olarak kullanılan bir yağ. Yani yukarıda saydığımız faydalarından yararlanabilmek için cildinizin sonuç almak istediğiniz bölgesine sürmeniz yeterli. Uygularken dikkat edecekleriniz şöyle. Uygulama öncesinde cildinizin makyaj kalıntıları, kir gibi her türlü kalıntıdan iyice arındığından emin olmalısınız. Ozon yağını sürerken parmaklarınızla masaj yaparak sürmeye özen göstermelisiniz. Bu sayede hem yağ daha çok etki etme fırsatı bulacak hem de kan dolaşımınız hızlanacağından daha olumlu sonuçlar alabileceksiniz. Eğer saçlarınızı uygulayacaksanız yine saçınızın miktarına ve yoğunluğuna göre değişecek bir miktar ozon yağını saçlarınızı köklere masaj yaparak ilerleyip uçlara dek sürebilir. Bu şekilde en az bir saat bekledikten sonra durulayabilirsiniz. İşte bu kadar.
Bir yan etkisi var mı? Ozon yağının zararları. Ozon yağının cilde faydalarını ve nasıl kullanıldığı öğrendik ama bunu da bilmeden olmaz. Ozon yağının bir yan etkisi, bir zararı var mı? İçinizi rahatlatarak başlayayım. Ozon yağının bilinen ciddi bir yan etkisi, bir zararı bulunmuyor. Ancak ozon yağı harici olarak kullanıldığından cildinizi sürdükten sonra doğrudan güneş ışığına maruz kalmamanız gerekiyor. Bu nedenle ozon yağını cilt bakımında kullanmaya karar verirseniz gece uyumadan hemen önce ya da akşam saatlerinde kullanmanız en ideal zaman olacaktır. Bunun dışında herhangi bir zararı olmadığı söylense de dikkatli elden bırakmamalı, ozon yağı kullanımında da aşırıya kaçmamalısınız. Ozon yağının ağız yoluyla tüketilebileceği söylense de siz doktorunuza danışmadan asla ama asla böyle bir uygulamayı denememeli, sağlığınızı riske atmamalısınız. Son olarak her zaman söylediğimiz gibi özellikle cildinizle ilgili kronik ciddi bir rahatsızlığınız varsa bu yağı kullanmadan önce mutlaka ilgili alanlarda uzman doktorunuza danışmalı, onun önerileri doğrultusunda hareket etmelisiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.